Sevgili gençler, Tonguç Akademi'den herkese selamlar. Bugün sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde din, birey ve toplumu işleyeceğiz. Anahtar kavramlar olarak karşımıza öncelikle hazırlık yapmak adına söylüyorum. Dinden, bireyden, toplumdan ve fıtrattan bahsedeceğiz. Ee, sondan yukarıya doğru gidersek fıtrat ne demek? Fıtrat, yaratılış anlamına gelen bir kelime. İnsanın doğduğundan itibaren temiz bir şekilde yaratılışının devam etmesine ve bu temizliğe, bu güzelliğe e, fıtrat denir. Dolayısıyla toplumda e, bireyler olarak yaşayan insan aslında iyi, temiz, doğru bir varlık olarak dünyaya gelir İslam inancına göre. Daha sonrasında kendi seçimleri ve tercihleri sebebiyle insan iyiyi veya doğruyu seçer. Birey din ile birlikte doğru yolu, hakikati, İslam'ın nurunu seçebilir. Bu din, birey, toplum ve bunların e, anlamlarıyla alakalı devam edersek. Din nedir sevgili gençler? Din, insanı iyiye, doğruya yönelten, hem dünyada hem ahirette insanın mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Dinin ana konuları peki inanç esasları, ibadetler, ahlak ilkeleri, toplumsal ilişkiler. Bunların hepsiyle alakalı din, yani dini mübini İslam üzerinden düşünürsek, bir takım kurallar ve kaideleri temel kaynaklarında, Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle birlikte bize ulaştırır. İnanç esasları dediğimiz Allah'a inanmak ve dinin temel inanç esaslarıyla alakalı bilgiye sahip olmak. İbadetler hakeza bunun gibi e, yine Kur'an'dan ve hadislerden, kaynaklardan edindiğimiz bilgilerle günlük, aylık veya sene içerisinde e, rutin şekilde yaptığımız ibadetler, ahlak ilkeleri ve toplumsal ilişkilerle alakalı da dinin ana konuları bulunmaktadır. Din bu alanlarla ilgili mutlaka ama mutlaka bir takım düzenlemeler getirir ve dinin mensupları olan müminler de bu düzenlemelere uymak zorundadır. Bu düzenlemelere göre hayatlarını yaşayan dinin mensupları iyiye, doğruya doğru yönelmiş, hem dünyada hem ahirette mutluluğuna doğru yürümüş olur. Peki, din, birey, toplum konusuyla alakalı daha fazla ne söyleyebiliriz diye düşündüğümüzde, insan tarih boyunca bir takım cevaplar arar. Varlığında, yaşamında tamamı kendisi de akledebildiği ölçüde, kendisini bildiği ölçüde ben kimim, niçin yaratıldım ve nereye doğru gidiyorum sorusu. Hatta eskilerin haydan geldik, hu'ya gidiyoruz sözünü burada hatırlatmak isterim. Yani insan Allah'ın yarattığı bir varlık olarak dünyaya geliyor ve bu dünyada bir imtihan olarak yaşıyor. Bu imtihan vesilesinin sonunda iyi olanlar cennete, kötü olanlar maalesef ceza ile karşılaşıyor ve cehenneme gitmiş oluyorlar. İnsan niçin yaratıldığını fark ettiği ölçüde nereye gideceğim sorusunu da kendisine sorar. Yani sadece dünyada bir yaşamın varlığının olmadığını, dünyaya geldik ve dünyadan ayrıldıktan sonra da mutlaka yaşamın, yani varlığın, yani var olmanın devam edeceğine inanır e, dindar olan kişi. Ölümden sonra hayat var mıdır? Bu önemli bir soru. Bu hepimizin e, aklına takılan bir soru. Ya da dünyanın sonunda neler olacak? Başımıza neler gelecek? Mesela şöyle düşünebiliriz. İnançlı olanlar, e, Müslümanlar kıyametle birlikte evrenin yok olacağına inanırlar. Ve ondan sonra da bu yok oluştan sonra tekrar bir varoluşun Allah tarafından gerçekleştirilmesiyle birlikte ceza ve mükafatla karşı karşıya kalacaktır. Peki bu ceza ve mükafat neye göre karşısına çıkacak? İşte o bu dünyada yaptıkları iyilikler ve kötülüklerin bir karşılığı olarak onun e, karşısına çıkmış olacak. İnsanlar tarih boyunca bu sorulara doğru cevaplar bulmaya çalışmışlardır. İnsanın bu tür sorulara en sağlıklı ve doğru cevabı veren şey de dindir. Dinin böyle bir anlamı vardır kıymetli gençler. Peki dinin her dönem var olduğu, insanlığın başından bugüne kadar var olduğuyla alakalı ne tür kanıtlar karşımıza çıkıyor? Bir, kutsal kitaplar. Bizim inandığımız ve diğer e, din mensuplarının da inandığı kutsal kitaplar din diye bir olguyu bizim karşımıza çıkarmaktadır. Bilimsel araştırma sonuçları ikinci olarak, buna da bir işaret koyalım. Ve arkeolojik kazılar. Arkeolojik kazılar kıymetli gençler, burada gördüğümüz gibi burada Göbekli Tepe'nin resmini görmekteyiz. Göbekli Tepe insanlık tarihini derinden sarsarak değiştirmiştir. Çünkü daha önceki bulgularda bu kadar eskiden kalma bir ibadethane yoktu. Ve dolayısıyla Göbekli Tepe, Urfa Göbekli Tepe'deki yapılan kazılar sonucunda insanlık tarihinde dinin çok daha eskiden, hatta başlangıcından itibaren var olduğunu bize düşündüren bir takım arkeolojik kazılar meydana çıkmıştır. Dolayısıyla kıymetli gençler, devam ettiğimizde insanın inanma ihtiyacı kendi yaratılışından kaynaklanmaktadır. Buna şunu, şunu söylemekteyiz. Fıtratından kaynaklanmaktadır. İnsan doğuşundan itibaren mutlaka bir şeye inanmak ihtiyacı duyar. Bu inanma ihtiyacı güvenme, sığınma, ve yardım isteme eğiliminden kaynaklanmaktadır. Çünkü insan yalnız olduğu ölçüde her ne kadar dostlarından, ailesinden, arkadaşlarından destek görse de çözemeyeceği birçok konuda yine de yaratıcıya sığınma ihtiyacını mutlaka duyar mı? Evet, duyar. Konuyla ilgili bir ayeti kerimeye yakından bakalım. Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah'ın insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Rum suresi otuzuncu ayeti kerime. Peki bir hadis-i şerifte ne buyurulmakta? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünyaya gelen her insan fıtrat üzere, yani tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. İnsan inanma eğilimiyle birlikte doğar. İnanma eğilimi onun aynı zamanda bir şeye güvenme eğilimiyle doğrudan alakalıdır. Çözebileceği konularda, gücünün yettiği konularda her ne kadar fiziksel olarak bir şeyleri gerçekleştirse, başarsa da sonuç olarak insan için başaramayacağı veya başarmaktan korktuğu veya başarmak için bir yardım dilediği konularda din mutlaka ona çok faydalı bir takım sonuçlar vermektedir. Ve eğilimi de zaten insanın mutlaka ama mutlaka bu yönde olacaktır. Peki, bireyin hayatının amacını bulmasını sağlaması diyoruz. Şu demek, yani din dediğimiz şey aslında insana bir hedef de vermektedir. Yaşamını şekillendirirken, yaşarken bir yerden bir yere, bir hedefe doğru ilerlerken mutlaka bu kurallar bütünü, yani dinin koyduğu ahlaki kurallar bütünü temelinde olayları değerlendirir. İnsanın manevi de ihtiyaçları vardır. Bu manevi ihtiyaçlar inanma ihtiyacıyla birlikte aynı zamanda ibadet etme, sığınma, yardım dilenme gibi ihtiyaçları vardır. Ve dinin bu ihtiyaçlarla alakalı mutlaka insana fayda sağladığını gözlemlemekteyiz. İnsana zorlukla, zorluklar karşısında da sabrı öğretmesi diye bir e, şeyle karşı karşıyayız. Hayatımızda Allah göstermesin türlü zorluklarla karşı karşıya kalabiliriz sevgili gençler. Bu zorluklarla alakalı din mutlaka bize hem bir çıkış yolu hem bir sığınma e, noktası olarak fayda sağlamaktadır. Peki dine sığınan, fıtri olarak inanma e, durumuna yönelen insan aynı zamanda neye e, gelecektir? İyiye ve güzele yönlenecektir. Çünkü dinin temel e, öğütlerinden bir tanesi de ahlaktır. Dolayısıyla insan ahlaklı olduğu ölçüde iyiye ve güzele yönelir. Bunu da din sayesinde gerçekleştirmiş olur. Dinin yine topluma dair olan kısmında, yani topluma hükmeden kısmında diyelim, toplumda sevgi, saygı ve merhametin artması, Toplum, e, toplu yapılan ibadetlerde birlik ve beraberliğin artması. Buna bir örnek vermek gerekirse cemaatle namaz kılan müminler aynı zamanda toplumsal anlamda birlikte olmakla, beraber olmakla, kendilerinin sıkıntılarını, dertlerini birbirlerine fayda sağlamakla, yardımcı olmakla birlikte aynı zamanda toplumu da hem diri hem de bir arada tutan bir yönü vardır. Sosyal ve iktisadi yönüyle ön plana çıkan ibadetlerin toplumsal dayanışmayı arttırması da kaçınılmaz olacaktır. Yani dindar olan insanlar birbirlerine aynı şekilde dinin bir emri olarak da fayda sağlamak zorundadırlar ve bu faydayla birlikte de hem kendileri e, manevi anlamda doygunluğa ulaşacaklar hem de aynı zamanda diğer karşılarındaki kişiler de e, yardım görmüş olacaklar. Haksız kazanç, işçi hakları, zararlı alışkanlıklar konusunda da din aynı zamanda topluma neyi öğütler? Haksız kazancın son derece büyük ve yanlış bir hata olacağını ya da zararlı alışkanlıkların bizi korkunç yerlere taşıma ihtimalini din her zaman bize, yani hem bireylere hem de dolayısıyla topluma öğütlemiş midir? Öğütlemiştir sevgili gençler. Peki burada şemada şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunu bir fanus gibi düşünelim. En iç kısımda ne var? İnanç var. İnancı koruyan şey nedir peki? İbadet. Peki hepsinin üstüne bir şey daha koymak gerekirse ahlak. Ahlak dinin en muhteşem noktasıdır, en zirve noktasıdır. Bunu ibadetlerle birlikte korumuş oluruz. Bunların hepsi de iç içe geçtiğinde aynı zamanda en içteki e, halkamız, inancımız da korunmuş olur. Bunların hepsini kapsayan ve hepsini de e, içine alan bir şey de toplumsal ilişkiler. Sosyal hayata dair kurallar neye göre şekillenir? Tabii ki dinin bize öğütlediği bir takım ahlaki temeller üzerinde de şekillenir. Peki mesela ahlakla ilgili ne diyebiliriz? Allah'a hürmet, kullarına şefkat ve merhamet. Şimdi ahlaklı insanlar olarak bizler, Allah'a inanan insanlar olarak bizler e, şefkat ve merhametli olmak zorundayız. Dinin bu bize bir emri. Peki kulluk şuuru ve tevhid amentü. Tevhid amentü yani bizim temel İslam akidesini veya temel dini akideyi korumamız için bütün bu üstteki şeyleri de gerçekleştirmemiz ve korumamız gerekmektedir sevgili gençler. Din insanı manen yüceltir, kendini duyan, gören bir yaratıcı olduğunu bilir. Din toplum ilişkisi, ibadetler, paylaşma, dayanışma, hoşgörü toplumsal birliğe de katkı sağlar. Bunlar oklarda da gösterdiğimiz gibi sevgili gençler, birbirlerini besleyen bir döngü halinde toplumu besler. Ödev kısmına geçersek, ödev kısmında sevgili gençler, Dinamo Din kitapta da burada gösterelim. yirmi sekizden otuza kadar mutlaka soruları çözün. Aynı zamanda tüm dersler din yediyi mutlaka çözelim. Soruları mutlaka çözelim.
Yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma, ondan yardım isteme eğilimi vardır. İnsanın dine yönelmesinin fıtri olduğu Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmiştir. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değişme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Rum suresi otuzuncu ayeti kerime. Bu konuyla ilgili Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere doğar. Yani tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. Peki yukarıdaki metne göre bu metinden insanların doğuştan itibaren yüce bir varlığa inanma ihtiyacı hissettiği, insanların çoğunun bir tek Allah'a inanma eğiliminde doğduklarını bilmediği, insanların fıtratlarına uyarak tek bir yaratıcıya inandığı çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Düşündüğümüz zaman en doğru cevabı B olarak karşımızda görüyor muyuz kıymetli gençler? Evet, görüyoruz. Ödüllü soru kısmına gelmiş bulunuyoruz. Fıtrat ne demektir? Sevgili gençler, mutlaka videonun altındaki yorumlarda buluşalım. Fıtrat ne demektir sorusunun cevabını yorumlara mutlaka yazmanızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.